Evet. Tamam. Tamam.
Evet, yayınımız başlıyor mu? Ee, herkese iyi akşamlar. Tekrardan bir Maksat Spor Olsun'da karşınızdayız İsa ile beraber. İsa, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhabalar.
Merhabalar. Kim var orada? Kim var orada?
Ali Mahir'imiz var burada. O da selam vermek istedi.
Misafirimiz. İyi akşamlar.
O çok merak. Ali Mahir bu konuları çok meraklı. Onunla da bir yayın yapalım diyorum.
İnşallah yaparız. Biraz daha büyüsün. Babası gibi olsun.
Tamam.
<laughs> Ne haber İsa'cığım? Ne haber, ne var ne yok?
İnşallah biz. İyi, çok şükür. Koşuşturmaca, iş güç.
Koşturmaca. Kolay gelsin. Kısa, kısa bir ara vermek zorunda kaldık. Egzersizin e, beyne olan etkisi konusunda ikinci bölümü e, bir türlü çekemedik seninle. Sen de yoğundun, ben de yoğundum.
Hı hı. Maalesef.
Ha, bu, <clears throat> bu arada sesimizde bir sorun var mı? Görüntümüzde bizi izleyen arkadaşlar bir uyarıda bulunursa. E, sesim geliyor mu İsa? Duyuyor musun beni?
Evet, gayet net. Benimki?
Ben seninkinde de bir sıkıntı yok. Bizi izleyenler de bir uyarıda bulunursa. İstersen geçen bölümünden başlayalım. Bir özetini istersen bir geçelim. İsa, ne dersin? Geçen bölümden ha, ya hatırlatma yapayım mı, sen girer misin konuya?
Evet, iyi o. İyi. Tamam, ben yaparım hatırlatmayı.
Tamam, buyur, seni dinliyoruz şimdi.
Ee, evet, egzersizin beyin e, üzerine olan etkilerinden bahsetmiştik biraz daha detaylı. Şimdi e, geçen hafta neler konuştuk, az bir şey ondan bahsedelim. E, sonrasında yeni sorularımız vardı.
Evet.
E, onları cevaplayalım. E, öncelikle hangi alanları geliştirir demiştik egzersiz e, beyinde. Psikomotor, fiziksel, bilişsel, e, sosyal, duygusal, zihinsel, dil, hatta akademik gelişim alanlarını olumlu etki eder demiştik ve bunun detaylarını vermiştik. E, artı e, spor beynimizi nasıl etkiliyordu? Yani egzersiz, pardon, spor değil egzersiz beynimizi nasıl etkiliyordu?
Hı hı.
E, e, ondan bahsetmiştik. Onun içinde e, egzersiz kan dolaşımını hızlandırıyor. E, buna ihtiya- istinaden e, beynin ihtiyaç duyduğu eritrosit ve hemoglobin seviyelerini arttırıyor. Neydi bu? E, al yuvarlar içinde işte oksijen, hemoglobin dediğimiz oksijen, eritrosit al yuvarlardı. Bunun seviyesini arttırıyor. Bu nedenle e, Bu şekilde e, önemli dedik. E, çünkü herhangi bir aktivite esnasında e, aktivitenin e, çeşidi, şekli fark etmeksizin beyin zorlanmaya başladıkça oksijene olan gereksinim artar. Bu sadece egzersiz için geçerli değil, e, bir matematik işleminde dahi ya da bir e, olabilir. Beynin ihtiyaç duyduğu e, zaman zorlandıkça beyinde oksijene olan ihtiyaç artar. Bunlardan bahsetmiştik.
Hı hı. Yani özetlemek gerekirse bunları e, devamında yine gelen sorularımız var. E, egzersizin, be-, egzersizin beyne olan etkisi konusunda. Peki egzersiz spesifik olarak, e, spesifik olarak beyinde ne yapar, neyi geliştirir, neye yarar?
Gelsin bakalım.
Neler diyeceksin İsa bu konuda?
Evet. Evet. Bu, bu e, güzel bir soru. E, şöyle söyleyeyim. E, öncelikle beynin reaksiyon süresini hızlandırıyor. Yani tepki verme süresini hızlandırıyor. Senkronizasyonu yani koordinasyonu e, artı muhakemeyi, e, muhakeme gücünü arttırıyor. E, yine e, beyindeki depresif düşünceleri engelliyor ve depresyona karşı bizi koruyor. E, kaldı ki eski programlardan da hep hormon salgılanmasından bahsetmiştik.
Hı hı.
E, serotonin gibi, dopamin gibi birçok e, hormonun e, salgılanmasını e, sağlıyor. E, artı vücuttaki ağrıları da nispeten azaltıyor. Yani aslında serotonin, dopamin vesaire diyoruz ama e, morfin etkisi de yapıyor. Yani bir uyuşturucu etkisi de yapıyor. Ağrıları da azaltıyor. E, onun dışında Parkinson, Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların da e, mücadelesinde önemli yer tutuyor. E, yine beynin e, tabii yapısında da değişiklik oluyor. Yani e, kavrama ve algılamada da bu paralelde egzersiz yaptıkça e, beynin o alanları da gelişiyor. Yine e, beyin hücrelerinin yenilenmesini e, daha e, daha önemlisi beyinde yeni hücrelerin oluşumunu da sağlıyor.
Sağ olun. Yani bu e, hakikaten e, egzersiz aslında ölene kadar daha önce konuştuğumuz gibi devamlı yapmamız <laughs> gereken şeylerden bir tanesi. Yani bunu nasıl yemek ve e, su içmemiz e, nasıl vücuda ihtiyacımızsa egzersiz de öyle bir şey herhalde. Yani öyle bir şey değil, öyle zaten bu anlattıklarından yola çıkarak.
Evet.
Evet, e, ya geçen hafta bir hocamızın sorusunu es geçmişiz. Özür dileriz o, ona da. <laughs> Ondan sonra unuttuk daha doğrusu. Yani yayınımızı da çok e, uzatmadan. E, şöyle bir sorusu vardı İsa. Egzersizin özel eğitim alan öğrencileri etkisi nedir diye sormuştu. Bu konuda neler dersin?
Evet.
Evet, e, şimdi ben tekrar hatırlatayım. E, gelen soruları ben göremiyorum. Şenol Hocam görüyor. Eğer bir soruyu atladıysak e, senin özür dilemen çok daha yerinde olacaktı. E, ben yayından sonra gördüm. E, Hayri Hocamız bizim e, benim e, ilk öğretimden e, okul müdür yardımcısıydı. E, ona da buradan e, sevgi ve selamlarımızı gönderelim.
Aynen, aynen.
E, önemli bir soru olduğu için onu e, kısa da olsa bir e, değinmek istiyorum o konuya. E, şimdi tabii e, birçok gelişim alanına yönelik olumlu etkilerinden zaten egzersizin bahsettik. Yani burada fiziksel gelişim, motor gelişim vesaire denge koordinasyonundan bahsetmeyeceğiz. Sadece beyne olan etkisinden bahsedeceğiz. E, ama beyinde olan e, et, etkisi neydi? E, hipokampus, e, hipokampusun e, dentate gyrus bölgesi e, denilen bir bölgesi var. E, ne işe yarıyordu bu bölge? Öğrenmeyi ve belleği kontrol altında tutuyor. E, yani e, beynin özellikle isimleri ve yüzleri eşleştirmesini sağlıyor. Ki e, araştırmalar gösteriyor ki e, dopamin, serotonin, e, norepinefrin gibi e, salgılar egzersiz ile artıyor. Ve e, birçok bilim insanı egzersiz yapmayı tabiri caizse e, bir miktar e, Prozac, bir miktar da Ritalin almak gibi olduğunu söylüyor.
Hı hı.
E, artı e, biraz daha bunlardan ben bahsedeyim. Şimdi e, özel geri, özel eğitim alandan e, olarak sormuş soruyu hocamız da özel eğitim alan özel gereksinimli bireyler demektir.
Evet.
E, özel gereksinimli bireyler e, malumumuz e, işte otizm gibi, dikkat dağınıklığı hiperaktivite gibi e, tanıya sahip olan bireylerden bahsetmişler. E, bu bireyler tabii e, psikiyatristler e, olsun, uzmanlar olsun e, ilaç e, öneriyorlar. Şimdi işte Risperdal gibi, Abilify olsun, Concerta olsun, e, Prozac olsun, Ritalin gibi e, metilfenidat içeren farmakolojik ilaçlar bunlar. Bunları e, bireylere veriyorlar.
Hı hı.
Şimdi metilfenidat neydi? E, bir tür merkezi sinir sistemini uyaran bir madde. E, peki e, ben bu, bu, bu konuya özellikle niye değindim? Bunları niye söyledim? Egzersiz bu ilaçların e, muadili değil. Yani tam karşılığı değil e, tabii ki. E, lakin e, kardiyovasküler egzersiz düzenli yapıldığında beyinde bir miktar da olsa e, bu ilaçlarla aynı etkiyi yapıyor. E, bu, bu konuyu da zaten en iyi bilenler psikiyatristlerdir. E, aslında ko- konu tartışmaya kapalı bir konu. Yani egzersiz e, özel gereksinimli bireyler için e, son derece elzem, önemli ve birçok psikiyatrist de, e, psikolog, psikiyatrist, nörolog egzersizi e, özel gereksinimli bireylere öneriyor.
Hı hı.
E, burada e, Konu özel gereksinimli bireyler olduğu için bizim de hassas olduğumuz bir konu. Küçük bir açıklama daha yapayım.
Lütfen.
E, hocamızın da sorusunu bu şekilde e, yanıtlamış olalım.
Hı hı.
E, bir başka konu da e, B N D F. E, nedir bu B N D F? E, beyin ve beyin e, hücrelerini e, büyüme hormonu. E, yeni beceriler kazanmadan tutun da e, işte hafızaya kadar e, birçok alanı etkiliyor. E, yani şöyle diyebiliriz, e, B D N F e, öğrenmenin altyapısını oluşturur.
Alo. Heh.
Evet, hocamızın e, karşılığı herhalde.
Hocam, hocamızın da, hocam umarım bizi izlemişsindir. Tekrardan özür diliyoruz. Geçen bölümde şey yapamadık, yayınlayamadık. Ya daha doğrusu soramadım ben İsa'ya. İsa, egzersiz ile beyne nöron oluşumu nasıl oluyor? Yani bunu nasıl açıklarsın bu konuda?
Evet, şimdi tabii e, beyinde nöron oluşumu, nöronların yenilenmesiyle nöron oluşumu biraz farklı kavramlar. E, şimdi e, insanların e, pek çoğu erişkin yaşa ulaştıklarında e, beyinlerindeki az önce söylediğim e, B D N F düzeyi sabitleniyor. Ancak yaşlanmaya başladıkça nöronlar tek tek e, ölmeye başlıyor. E, bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarına kadar e, bilim insanları e, bu kayıpların geri kazanımlarının mümkün olmayacağına inanıyorlardı. E, hatta başka bir deyişle e, beynin ölü nöronların yerine yenilerinin üretilmesi mümkün değildi diyorlardı.
Hı hı.
Ancak son e, on beş yirmi yıldır e, hayvanlar üzerinde e, e, buradan tabii bazı kaynaklar da e, verelim. E, Proceedings of e, the National Academy of Science e, dergisinde yer alan bir makalede e, bu ilkenin insanlarda da geçerli olduğunu gösteriyor. Yani hayvanlarda e, yapıldı ve e, olumlu geri dönüşler aldı.
Evet.
İnsanlarda da bunun geçerli olduğunu e, söylüyorlar. E, peki bunu nasıl yapıyorlar? üç ay düzenli egzersiz programı sonunda deneklerin beyinlerinde yeni nöronların çıktığı görüldü. İşte buradaki egzersiz de önemli. Kardiyovasküler egzersizden bahsediliyor. Yani hızlı tempolu e, yürüme, yani yürüme, hızlı tempolu yürüme, jogging ya da koşu gibi e, veya bisiklet de olabilir. Tabii kişinin e, cinsiyet, yaş, ırk, kalıtım vesaire e, durumuyla alakalı. E, yeni nöronların çıktığı görülüyor. E, tabii burada kalp damar sağlığı yönünden, bu deneklerde kalp damar sağlığı yönünden en iyi durumda olanların e, daha fazla sayıda nöron geliştirilmesi de dikkat çekiyor. Kalp damar sağlığı daha iyiyse e, daha fazla nöron geliştirdiği görülüyor. Tabii bunların e, kök hücrelerini e, tam anlamıyla e, gelişmesi, işlevsel normlara dönüştüren e, B D N F'in e, marifeti olduğu söyleniyor. E, yine tam bu noktada ben bir kaynak daha vermek istiyorum. Buradan hatta okumak istiyorum.
Hı
E, bu deneyi, az önce söylediğim deneyi gerçekleştiren Columbia Üniversitesi'nden, e, Tıp Fakültesi'nden nörolog e, Scott Smile ve Salk Enstitüsü'nden e, nörolog Fred Gage sonuçları şöyle değerlendiriyor.
hı.
Egzersizin beyinde ne gibi etkiler yarattığını ilk kez izliyoruz. Bu sonuçların e, anlamını çözmeye uğraşırken gelişmeye açık yeni bir konu ile karşı karşıya olduğumuz apaçık diye bir beyanda bulunuyor. E, hala da egzersizin e, işte beyinde olsun veya vücudun diğer alanlarında olsun e, etkileri üzerinde birçok araştırma var. Biz de bunun e, yakından takipçisiyiz.
Anladım. Aslında beyin değil mi ne kadar işlevi olan, dışarıdan da aldığı şeyle neler yapabileceğini kestirmek o kadar zor ki gerçekten. Yani e, evet, e, malum oksijenin önemini biliyoruz. Oksijensiz bir hayat e, düşünemiyoruz. Gerçi hava kirli diye <laughs> oksijenin az olması günümüzde e, yaşam kalitemize e, az da olsa indiriyor aşağı. Tüm organlar içinde tabii oksijen, temiz oksijen önemi tabii ki var. E, fakat beyin için oksijen niye bu kadar önemli? Yani temiz bir oksijen gerçekten beyni de açıyor mu? Ya da bu dediğin şeyleri daha mı fazla hızlı hareket ettiriyor? Nöronları sağlıklı bir şekilde e, yürümesini sağlıyor. Ne dersin bu konuda?
Şimdi e, az önce biraz bahsetmiştik. Ne demiştik? Beyin zorlanmaya başladıkça oksijene olan gereksinim artar demiştik. E, ayrıca e, beynimiz e, geçtiğimiz programlarda söyledim diye hatırlıyorum bunu. E, hafızam beni yanıltıyor da olabilir. E, vücut ağırlığımızın, beynimiz vücut ağırlığımızın yaklaşık yüzde iki buçuk üçünü e, oluşturuyor. Buna karşın e, kalbin pompaladığı kanın yüzde yirmisini kullanıyor ve e, aldığı oksijenin ise yüzde yirmi beşini kullanıyor. E, yani beyin için egzersiz ve oksijenin önemi bu sebeptendir.
Hı, anladım. İsa, e, teşekkür ediyorum. Yani sorular bu kadar şimdilik. E, bu arada bizi izleyenleri de izleyenlerden bir soru var mı diye bakıyorum. E, şu anda bir şey yok. İstersen yayınımızı kapatalım. Bizi izlediğiniz için e, tekrardan çok teşekkür ediyoruz. İsa'cığım, eğer eklemek istediğim bir şey de varsa ekleyelim. İyi akşamlar dileyelim. Yarın mesai, herkes malum çalışıyor. Fazla e, sözü sana bırakıyorum.
Evet.
Zaman ayırıp bizi izledikleri için teşekkür ediyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı, onu artık senin söylemen gerekiyor.
<laughs> Sen de söyle, sen de bu ailedensin artık.
<laughs>
Dia-, diehaber ailesindensin. Fark eden bir şey yok, sen ben diye.
Evet.
E, abone olursanız seviniriz. Bizi takip etmeye devam edin. Tekrardan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. İsa'cığım iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.